Başbakanlık Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu, 81 ilde il müdürlükleri ve bağlı kuruluşlarla ülkemizde korunmaya muhtaç çocuk, genç, yaşlı, özürlü kişi ve ailelere gündüzlü ve yatılı hizmet vermektedir. Kurumun temel politikasındaki amaç, ailenin korunması ve güçlendirilmesidir. Toplam 492 kuruluşta 420 bin kişiye 9 bin personelle hizmet vermektedir. Bir çocuğun en iyi bakılıp korunacağı yer, kuşkusuz mutlu ve sağlıklı aile ortamıdır. Korunmaya muhtaç çocukların aile bireyleri ile kişilik özellikleri yönünden uygun olanların, öz ailesinin ya da ailesi yerine geçebilecek nitelikte olan akrabalarının şartları iyileşinceye kadar, temelde gönüllülük esasına dayalı koruyucu aile hizmetinden yararlandırılmaları sağlanmaktadır. Başbakanlık Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nun öncelikli ve özellikli hizmet alanı korunmaya muhtaç çocuklardır. Bugüne kadar 7700 çocuk evlat edindirilmiş, 3900 çocuk koruyucu aile yanına yerleştirilmiştir. Öncelikle sosyoekonomik nedenlerle çocuklarına bakamayan ailelere ayni ve nakdi destek verilerek çocukların aileleri yanında kalmaları sağlanmaktadır. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çocukların mutlu ve sağlıklı yetiştirilebilmesi için çocuklarla etkin iletişim kurulabilen, eğitim ve sosyal faaliyetlere uygun yeterli araç, gereç ve fiziksel mekanlar bulunan, doğal ev ortamına uygun düzenlenmiş kuruluşlarda hayata hazırlanmaları hedeflenmiştir. Gruplarda bakılan çocuk sayılarının 40-50'den 10-15'e düşürülmesi çalışmalarına başlanmıştır.
Eğitim, spor ve sosyal, kültürel amaçlara yönelik mekanların eksikliklerinin giderilmesine, yapılacak yeni kuruluşların en fazla 30-60 kapasiteli ev tipine uygun biçimde projelendirilmesi ve donatılması çalışmalarına hız verilmiştir. Bu çalışmalardan istenilen sonuçların alınabilmesi, etkili çalışma, kurum kaynakları, personel ve bütçeyle doğru orantılıdır. Çocukların daha sağlıklı büyüyüp gelişebilmeleri için ayni nakdi yardım miktarı %100 arttırılmıştır. Yetiştirme yurtlarımızın amacı, 13-18 yaş arası korunmaya muhtaç çocuklarımıza bakmak ve onlara bir iş veya bir meslek edindirerek topluma yararlı kişiler olarak yetiştirilmelerini sağlamaktır. Halen yetiştirme yurtlarında yaşayan toplam 7550 gencimiz, ilköğretim, lise ve üniversitede öğrenim görmektedir. Öğrenimlerini tamamlayan gençlerimizden birçoğu devletimizin çeşitli kademelerinde önemli yerlere gelmiştir. Başbakanlık Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu, anne babası vefat etmiş, maddi yoksunluk içerisinde çeşitli nedenlerle devlet himayesine terk edilmiş özürlülere de hizmet vermektedir. Her şeyden önce barınma ve beslenme olanağı sağlayarak bir çatı altında yaşamalarını, bakım ve rehabilitasyonlarını sağlamaktadır. Özürlü gruplar içinde en mağdur grubu, kendi yaşamları hakkında karar alma iradesine tümüyle sahip olamayan zihinsel engelliler oluşturmaktadır. İş atölyelerimizde yeteneklerini geliştirici ve beceri sahibi olmalarına yardımcı olacak çalışmalar da yapılmaktadır. Kurumun yatılı merkezlerinin hemen hepsinde mesleki ve tarımsal rehabilitasyon çalışmaları yapılmakta olup, bağımsız yaşam üniteleri kurulmuştur. Rehabilitasyonu daha güçlü ve daha etkin hale getirmek ve özürlülerin normal yaşama tam olarak katılmalarını sağlamak için toplumun desteği gerekmektedir. Kurumun temel politikasında amaç, özürlülüğün mümkün olduğunca önlenmesidir.
Başbakanlık Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu, kadının ilerlemesi, güçlendirilmesi ve şiddete karşı korunmasına yönelik yürütülen hizmetler de vermekte, eşitlik politikalarına katkı sağlamaktadır. Fiziksel, cinsel, duygusal ve ekonomik istismara uğrayan kadınlara, psikososyal ve ekonomik sorunlarının çözümlenmesi sırasında varsa çocuklarıyla birlikte ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla geçici bir süre kalabilecekleri yatılı sosyal hizmet kuruluşları olan kadın konuk evlerinde hizmet verilmektedir. Yoksulluktan ve hızlı kentleşmeden en çok etkilenen, kentlerin kaynaklarına ulaşmada güçlük çeken ve dezavantajlı konumdaki yörelerde yaşayan insanların, öncelikle kadın, çocuk, genç ve özürlülerin sorunlarla baş edebilmeleri ve iyi yaşam koşullarına ulaşabilmeleri için toplum merkezlerimiz hizmet vermektedir. Toplum merkezlerimiz, aileye ve kadına yönelik koruyucu, önleyici, eğitici, geliştirici, tedavi ve rehabilite edici hizmetleri yerine getirmek üzere çalışmaktadır. Geniş aileler hızla çekirdek aileye dönüşmektedir. Kadının çalışma hayatına girmesi, geleneksel kültür ve değerlerdeki değişmeler, yaşlının aile içindeki eski rolünü yitirmesine neden olmakta ve yaşlının evde bakımı büyüyen toplumsal bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Başbakanlık Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Huzur Evleri, sosyal ve ekonomik yönden yoksunluk içinde bulunan muhtaç yaşlı kişilerin yaşantılarını devam ettirmeleri, fiziksel ve ruhsal sağlıklarının korunması, sosyal ilişkilerinin geliştirilmesi ve devam ettirilmesi, huzurlu ve güvende olmaları için çalışmaktadır. Huzur evlerinin yanı sıra, yatılı kurum bakımına gereksinim duymayan 60 ve daha yukarı yaştaki kişiler için yaşlı dayanışma merkezleri de bulunmaktadır. Yaşlı dayanışma merkezleri, yaşlıların boş zamanlarını değerlendirmelerine yardımcı olmak, yaşam koşullarını iyileştirmek, günlük yaşamla ilgili etkinliklerine yardımcı olmak, rehberlik yapmak ve kendi olanaklarıyla karşılamakta güçlük çektikleri konularda destek vermek, sosyal ilişkilerini ve aktivitelerini arttırmak için çalışmaktadır. Bir toplumun refahı, kadınların, özürlülerin, çocukların ve yaşlıların yaşam kalitesiyle paraleldir. Herkes için asgari yaşam düzeyini güvence altına almak, toplumun ortak sorumluluğudur. Gelin onlar için el ele verelim.
Sizsiz olmaz. Var mısınız?